E şimdi bakıyorsun kafirler şimdi bak her tarafı üçüncü dünya çıkarmaya çalışıyorlar. <laughs> Onların kendine göre bir sürü hedefleri var. Virüsten bir darbe olacaklar. Konusunda savaşlarla darbe olacaklar. İnsanlığı 6-7 milyar insanları 500 milyon düşürecekler. Dünyanın hafifle Doymadılar. Dinozorun ölümü her zaman nedendir? Açlıktan değildir. Aç Bu Yahudiler, kafirler doymadılar. Bütün dünyayı biz 7 milyar paylaşacağımıza İndirelim bunları 5-10 sene içinde. 500 milyona en kıymetli yerler, en değerli yerler, biz gidelim. onlar bizim olsun. Doymadı Çünkü niye? Onlar ne görüyorlar? Onlar diğer kendilerinin haricindeki diğer insanların tamamını cariyenin çocukları, Hacer Valide'nin çocukları görüyorlar. Kendileri Saren çocukları, öz peygamber hanımı Saren'in zürriyeti biz diyorlar. Öyle kendilerine bir iltifat, kendilerine bir benlik, ayrımcılık veriyorlar işte. Onun için bunun mücadelesi başladı. Allah izin verirse olur. Mülkün sahibi Allah onlar değil. Ama Mevla onlara fırsat verir mi? Verir. <laughs> Onlarla bizi terbiye eder Mevla.